Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dünyaca ünlü bir bankadan gerçekten çok ilginç dokuz lira seviyesinde bir dolar T L tahmini geldi. Bu videomuzda işte bu tahmin çıkacak mı, çıkmayacak mı, neye dayanarak dokuz liralık bir tahmin e, yapıldı? Bunu hep beraber irdeleyeceğiz. Tek tek iktisadi ve siyasi gerekçelerini koyacağız. iki bin yirmi bir sonunda dolar T L nereye gider sorusunun cevabını vermeye çalışacağız. Ancak bundan önce şunu söylemek istiyorum. Dolar orayı kırarsa çarşı karışır diye bir video çekmiştim önceki videolarımın içinde. Burada belirttiğimiz teknik hedeflerin başarıyla tuttuğunu gördük arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Doların son üç günlük hareketine baktığımızda hem yukarıya doğru gidişte çarptığı direnç noktası hem de gerilemede çarptığı destek noktası tam da videomuzda yaptığımız teknik analize birebir uygun şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu noktada yine sizleri yanıltmadığım için mutluyum. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi gelelim şu ünlü bir banka var. Batılı banka Standard and Chartered dokuz liralık bir dolar T L tahmini yaptı ve bunu neye dayandırdı? E, bunu irdeleyelim. Şimdi Standard Chartered analistleri diyor ki küresel sağlık sorunlarına karşı aşılama süreciyle bu ekonomideki toparlanma neticesinde, yani dünya ekonomisindeki toparlanma neticesinde Türkiye'nin enerji faturasının turizm gelirlerinden daha fazla artacağını önerdiler ve yıl sonu olarak da işte dokuz liralık bir tahmini ortaya koydular diyor. Burada analistler şunu söylüyorlar: turizm gelirlerinin bu yıl geçen yıla göre dört milyar dolar artmasını, buna karşın altmış dolar Brent petrol varsayımı ile enerji maliyetinin de dört milyar dolar artacaklarını öngörmüşler. Haliyle enerjiye vereceğimiz parayla turizmden toparlanma nedeniyle gelecek artı para kafa kafaya gelecek ve bir şekilde dolar T L olarak arkadaşlar dokuz T L'yi öngörmüşler. Peki bu doğru mu arkadaşlar? Burada hesap etmemiz diğer noktalar var mı? Tek tek madde madde kısaca size arz etmek istiyorum. Şimdi birincisi şu. Evet, dünyada P M I rakamlarına baktığımızda, yani hem Avrupa'da hem Amerika'da sanayiden gelen sinyaller toparlanmayı gösteriyor. Bu da haliyle Brent tipi petrolün fiyatının altmış doların üstünde bir yerlere gideceğini gösteriyor. Eğer yetmiş dolarlar gibi bir rakam karşımıza çıkarsa, ki şimdi iki Mart itibariyle Brent tipi petrole baktığımda altmış üç dolarda, bunun yetmiş dolara yakınsadığını varsaydığımız anda arkadaşlar bankanın tahminini tutabilir diyoruz. Bu bağlamda bizim tabii bir önemli etkimiz de şu: turizm gelirleri. Şimdi burada turizm gelirlerimiz çok önemli olacak. Banka dört milyar dolar artacak diyor ama burada işte denklemi hükümet isterse bozabilir. Nasıl bozabilir arkadaşlar? Eğer aşılamayı Hizmet sektörüne yayarsa, emekçileri aşılamaya başlarsa ve turizm sektörü bir şekilde aşılanırsa arkadaşlar, burada çalışanlar, emekçiler, dünyadan Türkiye'ye daha fazla talep gelir. Daha fazla turist gelir. İnsanlar kendilerini Türkiye'de güvende hissedecekleri için daha fazla rezervasyon yaptırmaya başlarlar. İşte burada bankanın yaptığı dokuz liralık hesap şaşar, e, kur daha aşağı bir seviyede gerçekleşir. Ama aşılamaya baktığımız zaman sadece tek kaynaktan ve belirli kitlelere yapıldığını görürsek işte burada bankanın tahmini tutacak gibi duruyor. Ama önümüzdeki dönemde benim hep önerim hükümete şu oldu. Lütfen Rusya ile ilişkilerinizi geliştirin. Daha fazla mekik diplomasisi yapın ve Rusların Sputnik aşısını Türkiye'de üretmek için gaza basın dedik. Eğer bunu yaparsa hükümet, bakın işin ucu ta dolar T L'ye dokunuyor. Turizmi ayağa kaldırır, hizmeti ayağa kaldırır, hem büyümeyi arttırır hem turizm gelirlerini arttırır ve dokuz liralık tahmini biz sekizin altına indirebiliriz. İkinci nokta şu arkadaşlar, reformlar. Yani tarım ve imalatta biz dışarıya bağlı olduğumuz için rezervlerimizdeki bütün paralar dışarıya akıyor. Ne yazık ki biz Çin'i zengin etmek için çalışıyoruz. Çin'den yarı mamul alıyoruz ve Çin'e bir damla da ihracat yapamıyoruz. Böyle çarpık bir ekonomi politikası var. Bunun düzelmesi lazım. Yani milli sanayinin ve milli tarım politikasının kurulması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz haftalarda reform paketi geliyor diye bir açıklaması var. Bunu sabırsızlıkla bekliyoruz. Eğer burada gerçekten milli tarım ve milli sanayi politikaları çıkarsa bu da işte bankanın dokuz liralık hedefini geriye doğru çeker arkadaşlar. Ama çıkmazsa bankanın hedefi tutar diyebiliriz. Diğer bir nokta dış risklerimiz var. Politik riskler. Her ne kadar burada hükümet birazcık geri vites atmış gibi duruyor. S dört yüzü kutusuna koyarız. İşte Akdeniz'de araştırma yapmayız. Oruç Reis'i Antalya Limanı'na çektiler zaten. Ama, ama diyorum arkadaşlar, işte Amerika'dan özellikle ne yazık ki Türkiye'ye gelen e, o tepki bir türlü dinmek bilmiyor. Önümüzdeki dönemde işte birazcık e, dış risklerin e, artacağından korkuyoruz. Neden diyeceksiniz? Bir temsilciler meclisi var Amerika'da, bir kongre var. Bu temsilciler meclisinin yüz yetmiş tane üyesi e, Türkiye'deki insan hakları ihlallerini sert bir şekilde eleştiren bir mektup yazdı. E, ondan sonra Senato, yüz üyeli Senato'da elli dört tane de senatör e, mektuba imza attı. Türkiye mektubu e, yazdı arkadaşlar. E, nedir? E, bu da Antony Blinken, yani Dışişleri Bakanı'na e, gönderdiler. Her iki kesimde e, buraya gönderdi ki Amerikan hükümeti harekete geçsin diye. İşte bakın bütün bunlar üst üste gelince dış politikanın biraz hareketli geçerek kurları etkileyebileceğini düşünüyoruz. Diğer nokta iç siyasi riskler. Kavgayı bir diyalog dili olarak almış bir hükümet varken Yatırımcıların Türkiye'ye güvenmesi, getirip para sokması çok zor. Ancak yüksek faiz verirseniz oluyor. O da biliyorsunuz bütün üretimi tahrip ediyor arkadaşlar. Ve e, iç e, güvende yok, dış güvende yok diyoruz. Bunu nereden görüyoruz arkadaşlar? Bakın e, ne yazık ki TÜİK'in tüketici güven endekslerine artık güvenmiyorum. Neden? Çünkü orada hane halkına sorulan sorularda işsizlik soruları çıkartıldı. E ne soracaksın geriye? Yani hangi takımı tutuyorsun? En sevdiğin renk nedir? Bunu mu soracaksın? E, o yüzden ben e, Bloomberg H T'de arkadaşlar çok güzel bir tüketici güven endeksi yapıyorlar. Ona bakıyorum. E, baktığımda da yani hem dış hem iç siyasi risklerden dolayı hem ekonomiden dolayı, yani yapısal reformların hala gelmemesine bağlı olarak hane halkımızın ve patronların ekonomiye güvenmediğini görüyoruz. E, güvenmediğini de nereden anlıyorum? Şubat ayında güven endeksi bir önceki aya göre yüzde dört nokta seksen beş azalarak altmış dokuz nokta sıfır üç değerini almış. Şimdi bakın sabahtan beri bir şeyler sayıyorum arkadaşlar. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda işte bu Standard and Chartered'ın dokuz liralık sonucuna ister istemez geliyoruz. Ha, ama reformlar, aşılama, daha e, tatlı, yumuşak bir iç dış siyasi üslupla e, bunu sekizin altına, hatta yediler seviyesine indirmek de mümkün. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hükümetin ne gibi adımlar atıp atmayacağını hep beraber izleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.